Merhaba, ben Cengiz. Bugün çok uzun bir video çekmeyeceğim. Çok kolay, basit, pratik bir video çekeceğim. Şu mesai saati içerisinde şu anda. Birkaç günden beri ayağımda ciddi bir ağrı vardı eklemde. Efendime söyleyeyim. Bu iki eklem arasında böyle ağrı sokmuş gibi ciddi bir ağrıydı. Bir türlü geçmiyordu. Ayağımın üstüne bile basamıyordum. Herhangi bir kan tahlili, kan analizi yaptırmadım. Lökosite vesaire baktırmadım. Fakat benim anladığım kadarıyla bir şeydi bu. Eklem iltihabı. Eklem iltihapları kronik oluyor. Bir türlü geçmek bilmiyor. İşte pazartesi günü üstüne bile basamıyordum. Evden iş yerine adeta sürünerek geldim. Bu sebeple kendime bir koca karı ilacı yaptım. Bu koca karı ilacını sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle pazartesi günü yaptığım ilk iş canımın ağrısından şöyle kök zerdeçal aldım. Zerdeçal, kök zerdeçal, yani öğütülmemiş. Bu 1 kilo 70 lira. 1 kilo 70 lira. Öğütülmüşünü tercih etmedim. Kök olarak tercih ettim. Çünkü öğütme sırasında kullanılan değirmenler ve sürtünmeden dolayı bunun içerisindeki etken maddeler efendim söyleyeyim zarar görüyor. Zerdeçalın İngilizce adı tumeric. İçerisinde de curcumin adında bir takım bileşikler var. Yani curcumin türevi, ona yakın bileşik var. Bu curcumin denilen etken madde A vitamini gibi, D vitamini gibi suda çözünmüyor. Yağda çözünüyor. O yüzden şöyle 2 litre de zeytinyağı aldım. Bu Tariş'in malı. 2 litre Tariş'in zeytinyağı. Natürel sızma. Riviera olmayacak. Natürel sızma zeytinyağı olacak. İki marka vardı. Ben Tariş'i tercih ettim. Yani şeydir diye, gıdada hile yapmıyordur herhalde diye. Bilmiyorum. Ama natürel sızma. Şöyle bir kavanoz aldım. Bu kavanozun içerisinde, 1 litrelik bir kavanoz. Bu 1 litrelik kavanozun içerisine tartarak 100 gram kök zencefil attım. 100 gram. Sonra da üstüne 750 mililitre natürel sızma zeytinyağı koydum. 24 saat beklettim. Salı günü işe geldiğimde bir yemek kaşığı içtim. Akşam da işten çıkarken bir yemek kaşığı daha içtim. Bugün cuma, yani salı günü bunu içmeye başladım. Bugün cuma ve ağrım kalmadı. Ağrım kalmadı.
Sağ olsun bizim Serkan Bey var. Serkan Bey geçmiş olsun diye aradı. Dedim benim ağrım sızım yok. Nasıl oldu dedi. Dedim böyle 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 böyle. Dedi ki annemin de dizinde ağrılar var. Lütfen bu reçeteyi yazıp benimle paylaşır mısın? Ben de dedim ki YouTube'dan paylaşayım daha efendime söyleyeyim iyi olur. Dediğim gibi 100 gram çekilmemiş, öğütülmemiş kök şeklinde. Yani şu şekilde kök şeklinde ki bu aslında nedir o? Ginger neydi? Zencefil. Zencefil sülalesinden bir bitki bu. <clears throat> Zencefil sülalesinden bir bitki. Şu şekilde kök şeklinde. Kök şeklinde 100 gram attım. 750 mililitre de zeytinyağı kattım. Her sabah işte saat 10 civarı bir kaşık. Akşam da işten çıkarken saat 18 yani 6 civarında bir kaşık daha içtim. 3 günde bütün ağrılarım bitti. Şu şekil. Aynı bir şurup gibi. Ve hiçbir ağrım kalmadı. Bunu insanlarla paylaşmak istedim. Bu tabi kurkuminin eklem iltihabına iyi geldiğine dair tıbbi hiçbir makale yok. Ben denk gelmedim. Fakat benim işime yaradı. İki, tabi eklem iltihabı ve şişkinlik, enflamasyona iyi geldiğini düşünüyorum. Onun dışında içine koyduğum ki yağda çözünüyor curcumin. Tekrar ediyorum, suda çözünmüyor. Curcumin yağda çözünüyor. İkinci bir avantajı da natürel sızma bir zeytinyağı kullanırsanız faydalı yağ asitleri var. Onları da bünyeye alıyorsunuz. Dolayısıyla çifte sağlıklı bir etki oluyor. Bunu paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Hepinize bay bay.